Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mutlu, huzurlu bir zaman diliyorum size. Bugün çok güzel bir tarifle geldim size. Çok izlenen, yani birçok platformda çok izlenen bir tarifimle geldim. Şambali. Şerbetli, tam böyle kış mevsimi, nefis şambali tatlısı yapacağım size. Bu tarifim çok farklı yorumlanıyor. Birçok kişi, tabii çok kişi, herkes farklı bir şekilde yapabiliyor bu tarifi. Benim tarifimi kız kardeşim, ailem çok beğenerek, severek yediği için size de yapmak istedim arkadaşlar. Farklı tarifler yapıyor bu şambaliyi. Benim tarifim böyle. Umarım yapar ve beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen tarifime geçiyorum. Püf noktaları çok fazla var. Onları yaparken anlatacağım sizlere. Hemen yapmaya başlıyorum. Ekranı indireceğim. İlk önce irmiğimizi ekleyerek başlıyorum. Bu tarifimiz aslında çok az malzemeyle karbonatımızı da ekliyoruz. Şekerimizi de ekliyoruz. Evet, kuru malzemelerimizi güzelce karışması için, harmanla birbirine girmesi için karıştırıyoruz. Önce karıştırıyoruz ve sonra suyumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarifin dediğim gibi en önemli özelliği böyle elle yoğrulmaması ve kaşıkla yoğurmamız gerekiyor. Kum kum olması gerekiyor ki bu tarifin tutması için elle yoğur karışım içerisinde oldu. Dediğim gibi bastırmamak, elle yoğurmamak gerekiyor bunu. Önemli bir püf noktası böyle. Hemen kabımızı alıyoruz. Böyle ben önceden tereyağla da yağladım kabımızı. Pekmezimizi ekliyoruz dibine ve bunu böyle her tarafa gelecek şekilde yayıyoruz. Böyle her tarafına pekmezimizi yaydık ve daha sonrasında şambalimizi ekliyoruz içine. Hep böyle pekmez ve pekmezi sulandırdığımız suyla şu elimizi böyle ıslatıp sonra bastırıyoruz. Böyle üstünü pekmezle düzleştirdik ve bunu böyle bir 5-6 saat dinlendiriyoruz ve daha sonrasında tabii ki dilimleyip fırına veriyoruz. Bunu böyle beklemesi lazım. Eğer bekletemiyorsanız bir saat beklemesi lazım. Bunu böyle Değil mi? Açık zaten. Aşağı insene baksana, çeksen şöyle. Tamam, kapat. Şambali tatlımız şerbetini çekti. Şöyle göstereyim. Süper bir görüntü, nefis bir lezzetli bir görüntüsü var. Fırından çıkardığımda tatlıyı, şambali tatlısını, şam tatlısını, diğer yandan da şam tatlısı deniyor biliyorsunuz. Şam tatlısını şerbeti ılık, tatlı sıcak bir şekilde olduğu zaman şerbetini döküyoruz. Daha sonra tabii ben bir gece beklettim arkadaşlar. Eğer siz ben dayanamam yani hemen yemek tüketmek istiyorum diyorsanız bir saat böyle beklemesini öneriyorum. Şambali tatlısının şerbeti çektikten sonra. Ama bir gece beklemesi ve daha iyi olarak, evet, daha iyi olur. Tadını daha iyi lezzetli alırsınız. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmadan izliyorsunuz, abone olmayı unutmayın. İnşallah tekrar bir güzel bir videoda görüşürüz. Sağlık ve huzur sizinle olsun. Görüşürüz arkadaşlar.